Evet, herkese merhaba. Solar Plexus'un nefes ve meditasyon bölümüyle karşınızdayım. Evet, dört dört sekiz nefesi uygulayacağız burada. Yani dört adımda nefes almak, dört adımda tutmak, sekiz adımda vermek. Bunu isterseniz keserek de yapabilirsiniz. Yani şöyle. Veya içinizden dörde kadar sayarak bu şekilde de yapabilirsiniz. Nasıl sizin için kolay geliyorsa. Ama ben böyle adım adım yapmayı daha, daha seviyorum. Çünkü bu aynı zamanda nefes alma kapasitenizi de açıyor. O yüzden hani bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Şimdi parmaklarımızı veya ellerimizi tam böyle orta bölgeye, kaburgaların tam orta noktasına koyuyoruz. Ve burada aslında hem kendimize de sarılmış hem de kendimizi daha güvende hissetmiş oluyoruz. Çünkü hep böyle başkalarının bize sarılmasını, başkalarının bizi desteklemesini bekliyoruz ama tam tersi ilk önce kendini desteklediğinde dışarıdan o destek fazlasıyla gelmeye başlıyor. O yüzden de ilk önce bir kendimizi desteklemeye ve kendimizi güvende hissetmeye yönelik bir çalışma yapalım istedik. O yüzden de ellerinizi buraya koyun. Sanki kendinize sarılıyormuş gibi. Ve burada dört adımda nefes alıyorsunuz. dört adımda tutuyorsunuz. Ve sekiz adımda bırakıyorsunuz. Evet, nefes al, ver. Evet, hadi hep birlikte yapalım. Al, iki, üç, dört, tut, iki, üç, dört ve sekiz adımda bırak. Bir kez daha. Al, iki, üç, dört, tut, iki, üç, dört ve sekiz adımda bırak. Bir kez daha yapalım. Al, iki, üç, dört, tut, iki, üç, dört ve sekiz adımda bırak. Şimdi bunu lütfen ona tamamlayın. Ve ona tamamladıktan sonra ellerinizin içinde yine ellerinizi birbirinize sürtün ve enerjiyi önce hissedin ve sonrasında da elinizin içinde sapsarı bir ışık topu olduğunu hayal edin. Gözlerinizi kapatın Ellerinizi hafifçe birbirine doğru uzaklaştırıp yakınlaştırın. Oradaki bir enerji ağını bir hissedin lütfen. Bunu ilk aşamada hissedemeyebilirsiniz ama yaptıkça yaptıkça gerçekten o enerji ve o sıcaklığı, o akışı ciddi anlamda hissediyor olacaksınız. Ve sonrasında bu sarı ışığı tam yine kendinize sarılır gibi tam solar plexusun üzerine doğru yerleştirin. Ve bu sarı ışığın sağdan sola, soldan sağa doğru bir sonsuzluk işareti çizdiğini hayal edin. Sağdan sola, soldan sağa doğru bir sonsuzluk işareti çizsin. Ve içinizden deyin ki ben güvendeyim. Güven içindeyim. Evet, görüşmek üzere.